Padişahlar içki içer miydi? Bizim toplumumuzda arkadaşlar şöyle bir görüş var. Bütün Osmanlı padişahları evliya, bütün hepsi harika insanlar. İşte Osmanlı'yı çok başkaları yıktı, onlar çok iyi yönetti ama Osmanlı harikaydı. Değil arkadaşlar. Osmanlı gayet güçlü bir imparatorluktu ama yani doğal süreçte yıkıldı tabii ki. Kimler kimler yıkıldı? Roma'da yıkıldı, Sovyetler'de yıkıldı, Osmanlı'da yıkıldı. Yıkılıyor arkadaşlar. Bugün ben gelmişim 33 yaşına, ben de yakında yıkılırım. Yani şimdi sevgili arkadaşlar, padişahlar içki içenler var, içki içmeyenler var. Yani hepsi böyle evliyaydı, hepsi çok dindar insanlardı. Yani zaten Müslümanlardı ama böyle şey değil arkadaşlar, böyle çok hayal ettiğiniz gibi değil. Yani bazısı var, bazısı var. Yani çok dindar olanı da var. Normal dindar olanı da var arkadaşlar. Görüşürüz. Alkol içeni de var.